Ekliyor.
Üzülmüyor kızım. Neden üzüldüğünü sor bakayım. Neden üzülüyorsun de. Dipsi neden üzülüyor?
Dipini ekliyor.
Ne diyor kızım?
Hmm, Dipsi mama yiyor. Mama yiyor mu?
Mama mı istiyormuş? Acıkmış mı? Acıktın mı diye sor, sor bakalım.
Dipsi mama ise se de ve di ay ama bunu yapamışım.
Efendim?
Yapamışım.
Ne yapayım?
Böyle yap.
Nasıl yapayım?
Böyle.
Şöyle mi? Tamam. Oldu mu? Hadi bakalım. Konuş Dipsi'yle. Merhaba, nasılsın Dipsi de.
Ne dişi
Hı.
böyle yap.
Böyle mi? Tamam. Hı. Merhaba Dipsi de.
Ben dişi bakacağım. Dişi bakacağım.
Tamam, bak Dipsi'ye.
Ama böyle yap.
Nasıl yapayım kızım?
Böyle yap.
Oldu mu?
Oldu.
Heh.
Böyle değil.
Böyle mi?
Böyle değil.
Böyle mi?
Böyle değil.
Böyle mi?
Hı hı.
Tamam. Nereye gitti Dipsi?
Dörtü bunu gitti ama dişi gitti.
Hmm. Dipsi seninle konuşmak istemiyor herhalde.